Herkese günaydın kızlar. Bugün günlerden cuma. Gördüğünüz gibi sela okunuyor. Ee, herkese hayırlı cumalar şimdiden. Biz uyandık. Tabii ki uyanalı bayağı oldu. Her zaman saat yedi buçukta kalkıyorum ben. Ee, Alya'yı ve Doğa'yı, e, Alya değil, Doğa'yı ve Murat'ı gönderdikten sonra onların kahvaltılarını, işte götüreceklerini hazırladıktan sonra genelde geri yatıyorum. Çünkü <laughs> dayanamıyorum kızlar uykuya. Bir şu uyku problemini çözemedim yani.
Anne.
Aslında bayağı da uyumuşum bugün. Gerçi çok uyumadım ama e, Alya'yı banyo yaptırdım. Onu bugün okula göndereceğim. İki gündür gitmiyordu. Onu hazırlayacağım bir taraftan. Bir taraftan şimdi kahvaltı hazırlayacağım kendimize bir. Öyle sonra gün başlasın.
Şimdi banyo yaptırdı bana.
Banyo yaptırdım çocuğuma.
Göstersene bir.
He he. Öyle işte teyze. Şimdi Aliş'i hazırlayayım ve sonra da işimize devam edelim.
Anne ya.
Burada hemen yumurtamı haşladım kızlar. Ee, sizin dediğiniz gibi az, aslında genelde de öyle yapıyordum ama az hemen şeyde, az ateşte ve içine tuz kattım ve kürdanımı yine <laughs> attım ben. Gerçekten hiç çatlamadı şöyle. Şimdi de hemen şöyle tabağımı hazırlayayım. Sizlerle beraber canlarım. Yeşillik koymuştum suya. Onları da getireceğim. Oy. Hemen şunlardan koyacağım bolca. Zeytin koyacağım. Zeytinim serbest. beş altı tane kadar koyacağım.
Beş dedi, altı demedi, dört beş tane dedi.
Sen sus. Alya.
Okudum ben belgeyi. Benden hiçbir şey kaçmaz.
Alya. Sonra şu peynirimden koyacağım kızlar. Ay. Hı. Şu kadar yetecek bana. Aslında bunu birazcık böyle yağını azaltmam lazım. Yağsız peynir yemem lazım ama maalesef yağsız peyniri de çok yiyemiyorum ya. Bu da böyle olsun, bir şey olmaz. Her şeye dikkat edeceğim yani. Bu da böyle olsun. Şimdi de yumurtamı koyacağım oraya. Domates doğramayacağım. Yumurtayı domatesi hiç sevmiyorum. Ve ekmek sıfır kızlar. <laughs> Sıfır sıfır ekmek. Şu yumurtamı hemen soyup geliyorum. Yine şu şeyi, yumurtaları yıkadım. Kurulayım şöyle. Hı.
Oo, çok sıcak. Yani ekmek yerine iki yumurta yiyorum kızlar. Yiyeceğim. Allah'ım inşallah tutar bu beni. İnşallah tutar bu beni. Şöyle azıcık tuz atacağım. Ve tabii ki bolca karabiber. Mutlaka. Hı. Evet, bu benim kahvaltım. Alya'nınkini de hazırlayayım teyzeleri. Ondan sonra geçelim yapmaya. Ve Alya'ya da bugün normalde Nutella günüydü ama şöyle karamel sürdüm arasına. Süt karameli vardı evde. Nutella yok. Ee, bu da zaten seviyor. Bunu da zaten çok seviyor. Şöyle arasına koydum. Buradan da, bu arada Murat <laughs> süt bulmuş. Nihayet beyaz süt bulmuş. Bime gelmişti dedi iki koli. Hemen dedi birini aldım dedi. Böyle koliyle almış valla. Çok da iyi olmuş. Çünkü beslenmeye biz her gün her gün e, koyuyoruz ve dediğim gibi ve dediğim gibi bulamıyoruz kızlar, şey buradaki marketlerde bulamıyorduk yani. Ee, neyse ki bulmuş. Hani dolabın üstüne koyayım şunu da geri. Öyle yani şu Alya'nın beslenmesini de hazırlayayım. Ondan sonra biz kahvaltıya. Ve Alya'yı okula gönderdim nihayet kızlar. Sıra bana geldi. Hemen şu şey, e, siz söyleyin, salatamı yapayım. İşe götürmek için. Ton balığı da koyacağım işte. Orada öyle yiyeyim dedim. Ne yapayım? Limon koyacağım bolca. Oy oy. Diyet işi zor iş kızlar. Aslında dediğim gibi ya. <clears throat> Bu bir diyet değil esasında. Biraz böyle kilo kontrolünde beslenme şeklini değiştirme benimki. Tam anlamıyla diyet sayılmaz esasında işte. Kafama göre. Böyle böyle bir şeyler bakalım. Şöyle iri iri doğruyorum hepsini zaten. Hı. Buna yağ katmayacağım. Yani salatayı yağsız yiyebiliyorum. Yemekleri falan yiyemem ama salatada yağ çok aramam. O yüzden, e, buna katmayacağım. Şöyle soğanımdan da doğrayayım. Taze soğanımdan. Oraya tabak götüreceğim yine. Salatamdan, ta-, balığımdan öyle alıp yiyeceğim işte.
Aslında çorbam olsaydı ya, çorbam var da işte. Unlu mercimek çorbası. Onu akşam yedim, hadi bir artık bu seferlik olsun dedim ama şimdi tekrar yemek istemiyorum onu ya. Şöyle bunu da koyuyorum. Tamam. <clears throat> Bir tane de şu dardanel bana yetecektir kızlar. Yani mecburen yetecek. Görüşürüz yine. Ve ben işlerine geldim kızlar. Şöyle balık koydum tabağıma. Ve, e, şey koydum. Salata koydum ve burada bir sürü salatam var daha. Burada da kuru yemişlerim var. Biraz bundan yiyeceğim. İşte öyle, başka bir şey almadım. Sonra bundan önce de bir muz yemiştim işte. Sonra acıkınca tekrar bir muz daha yerim. Öyle. Bana afiyet olsun.
Herkese günaydın ya da iyi akşamlar.
İyi akşamlar kızlar.
Ana anlatsana demin ne oldu?
Ben eve geldim. Şimdi işten.
Bu nasıl kırılıyor?
Ee, ama Aliş'im biraz ateşli teyzeleri. O yüzden de başım dönüyor, başım ağrıyor diyor. Ay biraz ateş var ya.
Anne şurada e, göz altlarıma bak, mosmor.
Hı. Değil anneciğim, mor değil. Bakayım bir.
Mosmor gözüküyor.
Hayır öyle gözüküyor da değil.
Mosmor gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Bak benimki de öyle gözüküyor.
Evet.
Ee, şimdi ona mutfağa geldim. Bir dedim süt ısıtayım. Canı ne istiyor dedim. Bir şey istemedi.
Aa ya.
Fıstık vardı. Şöyle şeyden almıştık.
Hı.
Kabuklu fıstık. Onu yemek istedi. Karnı tokmuş. Yukarıda yemiş.
Aa.
Öyle yani. Ee, geldim. Elif'in canlısı vardı. Ona girdim. Selma haber verdi sağ olsun. Ona girdim. Şimdi oradaydım.
Aa.
İki dakika mutfağa gireyim diye çıktım. Şimdi birazdan yine gireceğim. Ee, şey. Oy annem tamam. Sütü ısıtayım çocuğuma. Ona bir iki bir şey hazırlayayım. Meyve hazırlayayım biraz teyzelere.
Aa.
Kızıma, değil mi annem?
Anne
Öyle yani, keyfim kaçtı kızlar açıkçası.
bunun içinden bir tanesinin iki tane çıkıyor.
E, çocuk hasta olunca öyle oluyor yani.
Bunun içinden bir tanesinin içinden bir, iki tane çıkıyor.
Sesinde de var anne birazcık ya. Hala başın dönüyor mu annem?
Azıcık.
Azıcık kurban olurum sana ya. Yanıyorsun. Git hadi içeri, ben geliyorum. Kendime de kızlar şu, e, iş yerine götürdüğüm salatadan. Yo, gayet güzel duruyor. E, ondan kalmıştı biraz. Şimdi bunun içine iki tane salatalık doğrayacağım. Minik zaten salatalıklarım. Ve peynir atacağım üzerine. Onu o şekilde yiyeceğim. Karnım çünkü ciddi anlamda acıktı. Bir de bunu bir türlü yenemedim. Ee, canım sıkıldıysa, üzüldüysem ciddi anlamda böyle hani yemeğe sarıyorum kızlar. Şu an böyle bir eve gelince dediğim gibi biraz şey yaptım. E, tabii ister istemez insan keyfi kaçıyor. Şu an yemeğim mesela işten çıkarken diyordum ki bugün bir şey yemeden yatarım artık. Bu yeter diyordum. Meyve yemiştim en son. Şimdi ya illa bir şey yiyeceğim yani. Böyle bir saçma sapan huyum var. Ama tabii ki salata yiyeceğim sadece. Dediğim gibi şimdi bir salata doğrayacağım. İçine peynir atacağım. Onu yiyeceğim kızlar. Çocuğumun şeyi oldu herhalde, sütü. Onu, e, şey yapayım.
Onu bardağa koyayım. Bir de benim, ay niye böyle oldu ki bu şey ya? Bir de işte bal koyacağım biraz da. Ondan sonra daha fazla ısıtmışım sanki ya. Şöyle de bal koyacağım ona. Şu minik ballardan vardı.
Aynen.
Annem.
Bugün günlerden ne?
Ne yavrum?
Bugün günlerden ne?
Ne kuzucuğum?
Ne? Yarın cuma oluyor.
Yarın cumartesi annem.
Hı. Bugün cuma değil mi?
Hı hı.
Sana söz var.
Sana söz mü var?
Hı hı. Bir dizi çıkmıştı ya.
Aliye muz yedin mi? Muz doğrayayım mı sana annem? Aliye muz doğrayayım mı anneciğim?
Ne oldu duymadım.
Muz doğrayayım mı sana?
Demin yedim ama çok azıcık, çünkü şu kadar yedim.
Muz yedin mi?
O yüzden.
Tamam, yediysen sadece sütünü iç anneciğim.
Hı hı.
Tamam mı? Fazla gelir çünkü bebeğim. Ben de şuraya ben de şuraya salatamı koyayım kızlar. Evet, şöyle de peynir attım üzerine. Tulum peyniri. Vallahi yağlı, evet tulum peyniri tabii ki de ama o kadarını da yiyeceğim yani, ne yapayım kızlar. Yağsız peynir, o yağsız, o tuzsuz. O kadar gelemem yani. Vallahi o zaman da e, diyetten soğuyorum. Küçücük şeyleri de artık şey değil yani. Hı. Şöyle bir tane salatalık doğrayacağım. Yiyeceğim. Bir tane şöyle küçük domates doğrayacağım. Hı. İşte böyle. Bunu yesem yeter sanırım.